Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün domatesli pilav yapıyoruz. Burada parçalanmış tavuk parçalarım var ve bunu suya koyuyorum. Defne yaprağı koydum. Tuzunu attım. Kaynamasını bekliyorum. Üzerine biriken kefleri alıyorum ve düdüklünün kapağını öyle kapatıyorum. Bir büyük bardak pirincim var. Buna sıcak su döküyorum. Biraz da tuz atıyorum ve soğumasını bekliyorum. 2 tane orta boy soğanı doğradım. Zeytinyağı koyuyorum ve kavuruyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Kavrulan soğan ve salçanın üzerine konserve domates döküyorum. Bu büyük kaşıkla 3 kaşığı geçti. Onu da bir güzel kavuracağım. Bir havucu rendeledim ve yeşil soğan 5-6 baş onu doğradım. Onunla beraber güzelce kavurmaya devam ediyorum. Pirincimi yıkadım ve kavrulan salçalı malzemenin içine pirinci koydum. 1,5 bardak da aynı ölçüyle tavuk suyundan koydum ve kaynamaya bırakıyorum. Pilavım pişerken üzerine tereyağı da koydum. Beraber pişmeye devam edecekler. Pilavım suyunu çekti ve dinlendi. Çok güzel bir domatesli pilav oldu. Yanına da daha önceden haşlayıp kenara aldığım tavuklarımı da az bir yağda kızartıyorum ve pilavın yanına ilave ediyorum. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.